Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir tarifle sizlerle beraberim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün baharatlı bir kurabiye yapacağız. Malzemelerim 125 gram oda sıcaklığında beklemiş margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, bir yumurta, bir yemek kaşığı salça, baharat olarak tatlı toz, kırmızı biber, çok az acı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, 1,5 çay tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şekerim var. Bir de burada 2,5-3 bardağa yakın unum var. Peynirim var, beyaz peynir içine koymak için ve üzeri içinde susam ve çörek otum var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, ilk önce unumuzu en son ekleyeceğiz. İlk önce şöyle yağımızı ekliyorum. Şöyle kalan yağımızı da elimizle alalım. Burada bir kaşık salçamız vardı. Salçamızı da ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle bir yumurta. Kabartma tozumuz ve baharatlarımız. Bir yemek kaşığı şeker, 1,5 çay tatlı kaşığı tuz, pul biber, karabiber ve tatlı toz biber. Hepsini ilave ediyorum. Şimdi şunları şöyle bir karıştırıyoruz. Baharatlar, yağ, hepsini şöyle güzelce karıştırıyoruz.
Evet, şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Ölçülü olarak önce bir 2 bardak kadarını döktüm ve yoğurmaya başlıyorum. Evet, kalan unumuzu da ilave ediyorum. Toplamda 3 bardak un kullanmış oluyoruz. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hamurumuzdan şöyle küçük parçalar alıyoruz. Şöyle elimizle açıp içine beyaz peynirimizi koyuyoruz. Daha sonra şu şekilde şekil verip tepsimize alıyoruz. Evet, bu şekilde yuvarlak yuvarlak şöyle arkadaşlar tepsimize yerleştiriyoruz. Yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye. Çok fazla büyük yapmıyoruz. Küçük küçük kurabiyeler halinde. Üzerine de <clears throat> bir yumurta sarısı süreceğiz ve çörek otu ve susamımızı ilave edeceğiz.
Bakın. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi tepsimize dizdik. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını döküyoruz, sürüyoruz. Buraya da bayağı bir bolca döküldü. Fırınımız şu an ısınıyor. 180 derece yine. Şimdi üzerine de çörek otu. Çörek otu çok yakışıyor bu tarife. Evet, kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır. Şimdi 180 derecede yarım saat kadar pişecek. Daha sonra sizlere tekrardan sunumunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, <clears throat> kurabiyelerimiz pişti. Şu şekilde harika görünüyorlar. Çok güzel de kızarmışlar. Şimdi bir tanesinin içine bakalım. Şöyle harika. Tadı da harika. Ben az önce bir tanesinin tadına baktım. Peynirimiz içinde erimiş. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana abone olmayı, like atmayı ve beğen, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle.